Ay. Dağıtma ortalığı. Hoş geldin. Nasılsın? Duygularını alalım. En güzel eve geldin. En güzel kız, evin en sevilen çocuğu olarak ne hissediyorsun? Baba sevgisi, aile sevgisi nasıl bir şey? Hangi mesleği icra etmek istiyorsun? Ayakkabılarının arkasına basma, onlar çok pahalı ayakkabılar. Dağıtma ortalığı sakın. Dağıttın ortalığı gene.
Ne oldu baba? Niye çekiyorsun?
Ya bunu çekeyim. Çocuklarım böyle şey. Kaçak mı tabii. Ne yiyeceksin? Ha? Niye altına girmiyor? Bak düşecek o. Bak badem mi birazcık? Master Farm'dan şeye kurutulmuş. Akrobatik hareketlerle onu çıkardım ve
Elimi yıkayacağım.
Hı?
Elimi yıkayacağım.
Hı. Oh, çak diye girdi ha. Nasıl geçti dersin?
Hı?
Nasıl geçti dersler?
Normal.
Ödevlerini yaptın mı hepsini?
Yok.
Hı. Evet.
Niye çekiyorsun?
Ya çekmedim uzun zamandır, fark ettim. Onları yükleyeceğim şimdi.